Kırgızistan'da bir hafta önce düzenlenen genel seçimlerin ardından yükselen gerilimin azaltılması için adımlar atılıyor. Parlamento olağanüstü toplandı. Kırgız parlamentosunun üyeleri hapisten çıkarılan eski milletvekili Sadır Caparov'u başbakan olarak seçti. Birkaç gün önce yeni meclis başkanı seçilen Mıktıbek Abdıldayev de istifa ettiğini açıkladı. Başkent Bişkek'te Alatoo Meydanı günlerdir protesto gösterilerine ev sahipliği yapıyordu. Kırgızistan'da 10 günlük olağanüstü hal ilanının ardından ordu ve polis meydanda gövde gösterisi yaptı. Alatoo Meydanı'nda ordu ve kolluk kuvvetleri marşlar eşliğinde geçit töreni gerçekleştirdi. Törene yeni Genelkurmay Başkanı Taalaybek Omuraliyev de katıldı.
Бирок ушул партияларга, ушул элибизге.
Kırgızistan'da cezaevinden çıkarılan eski Cumhurbaşkanı Almazbek Atambayev ve taraftarları ise düzenlenen operasyonla evlerinde gözaltına alındı. Milli Güvenlik Devlet Komitesi Atambayev'in kitlesel gösteriler düzenlemek suçlamasıyla gözaltına alındığını açıkladı.